En önemli şeyi söyleyerek başlamak istiyorum. Arkadaşlar, A K P'nin son dönemini yaşıyoruz. Toplumumuzun büyük çoğunluğu A K P'nin karşısında. Tehditler, tutuklamalar, dün Fatih Altaylı'yı gördüm, gözaltı bilmem ne. Böyle saçma işlerle insanları yıldırmaya, sindirmeye çalışıyorlar. Ama içi kararmamış, herkes görüyor. Gerçekten çaresizler. Ona rağmen muhalif kesimde A K P'ye katkı yapan bir sürü insan var. Sinsilikler çok çirkin. Ben bu konuya biraz değinmek istiyorum bu videoda. Maalesef ekonomistinden gazetecisine omurgasız insanımız çok. Sürekli A K P'nin istediği şeyler konuşuluyor. Bir ekonomi yorumcusu Atilla Yeşilada isimli kişi iki Mayıs tarihli videosunda şunu diyor. C H P iktidara gelirse ekonomiyi bir yılda batırır diyor. Ne denir bu insana? Yani aklınızdan geçenleri beşle çarpın, pozisyonum odur. İlker Canikligil isimli bir zat hapse girdi çıktı. Çıktıktan sonra hemen yayında ben artık iç politika konuşmuyorum, sindirildiğini beyan ediyor. Biz, bizim derdimiz zaten A K P, C H P değil. C H P de iktidarda olsa C H P'yi de eleştireceğiz. Eminim onlar da bizi içeri atar minvalinde konuşuyor. Bakın küçük küçük hikayeler ama hep böyle. Sait Ürünlü diye ekonomi konuşan bir tip beni dava etmiş bu arada. Bir videosunu yaptığım yorumdan ötürü. Videosunda hepimiz aynı gemideyiz saçmalığını söylüyordu. Beni dellendirdi. Küfürsüz güzel bir yorum yazdım. Herhalde rahatsız etmiş, beni avukatına veriyormuş. Ekonominin siyasetle inanılmaz iç içe olmasına rağmen ben siyaset konuşmayı sevmiyorum diyor. E sen olsun işte. Ama bir de sorsan şey der yani, ülkenin kalkınması için biz de elimizden geleni yapıyoruz falan. Sen yapmıyorsun, sen A K P'nin istediklerini söylüyorsun. İlk dava edilişimi yaşamış oldum. Ne oluyorsa olsun ben yanlış bir şey yapmadığımı biliyorum. A K P'ye katkı yapma işinin bir büyük üstadı da mesela Nevşin Mengü. Her yayınında A K P'nin istediği duyguları yansıtıyor izleyicilerine. Şöyle bir durum mesela İsmail Saymaz bir ara ortalıktan kaybolmuştu. Ev hapsindeydi, yok yeni hat alamıyormuş, telefonuna el koymuşlar falan. Sonuçta ülke kaynarken İsmail Saymaz gibi önemli bir ses sessizdi. Bazı insanlar da bunu eleştiriyordu. Ben o konuda biraz çekimserdim. Hakikaten bir karara varamamıştım. Yani bir fikre varamamıştım. Çünkü İsmail Saymaz'ın kredisi gerçekten yüksek. Yıllarca en önemli, <clears throat> en önemli gazetecilerdendi bence ülke için. Biraz kredisi var yani, yakışmadı ama öyleyse öyle falan gibi bir tutumdaydım. Ama bazı insanlar da çok eleştiriyordu. Nevşin Mengü bu insanları hedef alıyordu. Ayıptır, ayıptır diyordu. İsmail Saymaz'ın çocuğu varmış, başında da Gezi davası gibi bir şey varmış, ayıptır diyor. Değerli konuşmalar yapan her